Merhaba herkese. Bugün günlük İngilizce'de çok fazla kullanılan oldukça pozitif bir ifade göstermek istiyorum. İfademiz lift your spirits. Yani birinin moralini yükseltmek ya da neşesini toparlamak anlamına gelen bir ifadedir. İngilizce'deki cheer up ifadesine de yakındır. Örnek diyalogumuza baktığımızda A kişisi I've had a rough day diyor. Yani zor bir gün geçirdim bugün. Diğeri de let me tell you something to lift your spirit. Yani senin moralini yükseltmek için sana bir şey söylememe izin ver diyor. Bu tarz pozitif ifadeler gelmesini istiyorsan beğenip takip etmeyi unutma. Ayrıca senin spiritini yükselten, moralini yükselten her neyse onu yorumlarda yazmayı, bu anlamda örnek cümle kurmayı unutma. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.